Bu şekilde sökülüyor. Şöyle. Şu şekilde. Altları topçuk topçuk oluyor. Alttan bağlamıyor. Alttan bağlama yok. Şu şekilde boş kalıyor uçları. 3 gündür bununla uğraşıyoruz bak. Şu şekilde şöyle boş. Bunu buradan böyle tuttuk mu geliyor. Bak üstte güzel gözüküyor. Ama altlar bağlı değil. Şu şekilde. Şöyle. Şuradan şöyle asıldık mı çıkıyor zaten. Böyle geliyor komple. Şu şekilde şöyle bak. Hı. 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 İp olduğu gibi geliyor. Altı boş. <clears throat> Şuradan şöyle ilk başta iğneyi yapıştırıyorum içine. Şu şekilde. Şöyle iğneyi içine yerleştiriyor. Şu şekilde şunu göstereyim. İğnenin geldiği yere. Şuradan. Şuradan şöyle bunu geçiriyoruz. Tamam. Sonra bu kısma geliyoruz. Hı. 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 Dur. Kaldırayım da.
İğnenin girdiği yer işte. Sıkıntının burada olduğunu tahmin ediyorum. Bak şu şekilde şöyle gidiyor. Şöyle bak, altları bağlamıyor. Bunu içine yerleştiriyorum. Tak diye bir ses geliyor. Şöyle. Şunu şöyle çeviriyorum. Bak iniyor. Bak şimdi. Ses gelecek şimdi. Gördün mü? Tak diye ses geldi. Sonra makineyi çalıştır diyorsun. Şöyle açayım ben bunu. Hı. Bunu bayağı bir uğraştım da. Şöyle çalıştırıyorum. Çalıştırdım. Bak şimdi. Bak diktiğim yerlere bak. Şu şekilde. Alttan bağlamıyor. Bunu bir türlü çözemedik. Şöyle gidiyor. Bak alttan geçirmiyor. Acaba şurada mı bir sıkıntı var? Bak hep boş gidiyor.